Herkese yeniden merhaba. Güzel sorular çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu defa trigonometrik bir denklem var karşımızda. Güzel bir denklem. Sinüs 3x eşittir 3 çarpı sinüs x ise x nedir diye sorulmuş. Hemen zaman kaybetmeden çözüme geçelim. Arkadaşlar çözüm için her iki tarafa sinüs x ekleyerek başlıyorum. Sinüs x sol tarafa, sağ tarafa da artı sinüs x diyelim. Bakalım ne çıkacak. Sol tarafta arkadaşlar bakın şöyle bir ifade çıkacak. Sinüs 3x artı sinüs x. Burada bir formül uygulayabilirim. Sol taraf, sağ taraf ise arkadaşlar 3 tane sinüs x vardı. Bir tane de ben ekledim. 4 tane sinüs x oldu. Arkadaşlar dönüşüm formüllerinden sinüs x artı sinüs y'yi kullanacak olursak burada, yani 2 çarpı sinüs 3x artı x bölü 2 çarpı kosinüs 3x eksi x bölü 2 eşittir. Sağ taraf yine aynı kalır. 4 çarpı sinüs x diyelim. Burada sadeleştirme yapalım. Her iki tarafta pozitif değerler olduğu için şöyle 2 ile 4 birbirini sadeleştirir. Bu tarafta 2 kaldı. Devam edelim işlemlerimize bakalım. Sinüs 3x artı x 4x yapıyor. Bölü 2 sinüs 2x yapar arkadaşlar. Birincisi sinüs 2x çarpı diğeri ise 3x eksi x 2x bölü 2 x yapar sadece. Kosinüs x olarak kaldı. Eşittir 2 çarpı sinüs x. Sol tarafta yine formül uygulayalım arkadaşlar. Yarım açı formüllerinden sinüs 2x'i açacak olursak 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. Bu arkadaşlar sinüs 2x formülü. Hemen şöyle gösterelim. Çarpı bir de ne var? Burada kosinüs x var. Eşittir 2 çarpı sinüs x. Tamam. Yine sadeleştirme yapalım. Her iki tarafta da 2 olduğu için şöyle ikiler birbirini götürür bakın. Daha sade bir şey elde ettim. Devam edelim. Şimdi burada devam ederken sinüs x'ler birbirini götürmez arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Sağdaki sinüs x'i sola alıyorum. Yazayım. Sinüs x çarpı kosinüs x çarpı kosinüs x arkadaşlar kosinüs kare x diyebilirim burada. Kosinüs kare x Eksi sağda sola alırsam sinüs x'i eksi sinüs x olacak. Eşittir 0. Şimdi sinüs x parantezine alalım. Sinüs x çarpı parantez açtık. Kosinüs kare x eksi 1 oldu. Eşittir 0 arkadaşlar. Burada yine formül kullanabiliriz ama gerek yok arkadaşlar. Burada artık iki tane çarpan var gördüğünüz gibi ve eşittir 0 olduğuna göre bu çarpanlardan herhangi bir tanesi 0 olmak zorunda. Ya birinci ifade ya da ikinci ifade 0'a eşit olmak zorunda. Eğer birinci ifade 0'a eşitse sinüs x eşittir 0 ise arkadaşlar bakın x'i burada neler buluyoruz? Hemen bunu birim çemberde görelim. Sinüsü 0 yapan değerler iki tanedir arkadaşlar. 0 ile 360 derece arasında veya 0 ile 2 pi arasında. Bir tanesi 0'dır, bir tanesi ise 180 derecedir veya pi radyandır. Biz bunları arkadaşlar bu ikisini k çarpı pi şeklinde ifade edebiliriz ve tabii ki diğerlerinde bütün köklerini k çarpı pi şeklinde ifade edebiliriz. K değerimiz burada tam sayı olmak üzere 0, 1, 2, 3 veya eksi 1, eksi 2, eksi 3 bunları yerleştirirsek arkadaşlar bütün kökleri elde etmiş oluruz. Şimdi veya diyelim kosinüs kare x eşittir 0 ise kosinüs kare x eksi 1 özür dilerim eşittir 0 ise kosinüs kare x eşittir 1 olur. Bu durumda kosinüs x arkadaşlar artı eksi 1 olur. İki tane değer alır. Peki kosinusu artı ve eksi 1 yapan değerler hangileri? Hemen ona bakalım. 0 ile 2 pi arasında öncelikle bulalım. Kosinusu arkadaşlar 1 yapan değer 0 derecedir. Kosinusu eksi 1 yapan değer ise arkadaşlar 180 derecedir. Bakın yine aynı noktaları elde ettik. Yine buradan da ne gelecektir arkadaşlar? Yine maviyle devam edelim. X eşittir. Yine burada k çarpı pi olacaktır. Tabii ki k burada nedir? Tam sayıdır arkadaşlar. Evet. Çözümümüz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.